Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Bugün size Efsane Türkçe kitabından sayfa 206'yı ödev vermiştim. Şimdi hep beraber yanıtlayalım. B'de diyor ki aşağıdaki atasözlerini uygun resimlerle eşleştirelim diyor. Ak akçe kara gün içindir derken ak akçe dediği için paradan bahsediyor. Paramızı biriktirelim ki kötü günlerde harcarız demek istiyor. O yüzden bu görsele A diyorum. Damlaya damlaya göl olur. Baktığımda B hangi resme uygun? Yani damlaya damlaya göl olur atasözü. Baktığımda burada musluk var. Açık kaldığında damlaya damlaya buradaki sular birikir demek istiyor. B yazdık. C'ye bakalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani tek bir kişinin yapabileceği şeyleri iki kişi yan yana geldiğinde daha kolaylıkla yapabilir demek istiyor. Hatta siz tek bir elinizi kullandığınızda iki elinizi kullandığınız gibi olmuyor değil mi? İki elinizi kullandığınız zaman daha kolaylıkla yapıyorsunuz. Aslan yattığı yerden belli olur. Yani bakıyoruz burada bir aslan var ve aslan yattığı yeri temiz tutuyor. Temiz tuttuğu için biz bu aslana temiz, titiz ve temizlik anlayışı var diyebiliriz. O yüzden D diyorum. Ne ekersen onu biçersin. Çocuklar, ben bugün nohut ektiysem nohut olur ve nohutu toplarım değil mi? Mesela elma ektiysem elma olur, elmayı toplarım. Yani şu da şöyledir. Mesela ben insanlara iyi davranıyorsam onlar da bana bu yüzden iyi davranırlar. Ben insanlara kötü davranıyorsam onlar da ben onlara kötü davrandığım için onlar da bana kötü davranırlar. O yüzden buradaki görseli de E diyoruz. Aşağıda karışık olarak verilmiş kelimelerden atasözleri oluşturalım diyor. Kuvvet doğar birlikten derken biz birlikten kuvvet doğar atasözünü yazabiliriz. Birlikten kuvvet doğar. Samanı gelir sakla zamanı. Sakla samanı gelir zamanı yazacağız. Diğerine bakalım. Zararla, öfkeyle kalkan oturur. Öfkeyle kalkan zararla oturur çocuklar. Bunu da yazıyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.